Zekuş hadi ayağa kalk bir yürü de kilolu musun değil misin bir bakalım hadi. Hadi aşkım, merak ediyorlar. Aslında sen kilolu değilsin. Tüylerin çok kabarık. Dur tüylerini düzeltelim. Bakayım. Zekuş evet biraz <laughs> kilolusun galiba. Baya böyle. Aşkım. Mama bitmiş mi? Ama bugün yok. Yaş mama yok bugün. Bugün yaş mama yok. Konuşamıyorum da. Hayır aşkım. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Ben bunu yıkamaya gidiyorum. Hayır, sana yemek doldurmayacağım. Gelme. Gelme. Oh, kurban oldum. Mamamı vereceğim sana sen. O çocuğum benim. Hoşuna. <laughs> Taban vuruşundan anlıyorsun değil mi aşkım? Bekle. Bekle bebeğim.